Araf 57 Kırık meal. Ve huve o yani Allah kimdir? Ellezî öyle bir zattır ki yursilu gönderir neyi? Er-riyaha rüzgarları ne oldukları halde. Buşran müjdeciler oldukları halde. Nerede müjdeci? Beyne yedey rahmetihi rahmetinin iki eli arasında yani yağmurun önünde. Hatta iza akallet neticede az saydığında yani o rüzgarlar hafif görüp yüklendiğinde neyi? Sehaben bulutları öyle bulutlar ki sikalen ağır ağır suqna sevk ederiz. Neyi? Hü onu yani bulutları ulaştırırız. Nereye? Li beledin bir memlekete öyle memleket ki meyyitin ölü yani o bulutları kuraklıktan ölmüş toprakları diriltmek için göndeririz de. Buşran kelimesi neziratun ve nüzur kelimeleri gibi beşiretün kelimesinin cemisi olup <clears throat> riyah kelimesinden hal olmak üzere mensuptur. Beyne yedey kelimesi buşran kelimesinin zarfıdır. Yursilu fiilinin zarfı da olabilir. Hatta harfi yursilu fiilinin gayesidir. Akalle fiili kıllet maddesinden alınma olup azımsama anlamındadır. Bir şeyi kolaylıkla taşıyan onu az ve hafif saydığından hamele manasında kullanılmıştır. Deve kolayca taşıdığı için testiye de kullet denmiş. Rükû ve secdede karnı dizden ayrı tutmaya da bu anlamda iklalul batni tabiri kullanılmıştır. Sehab kelimesi müzekker de müennes de olabileceğinden thikal kelimesi müennes olması itibariyle ona sıfat düşmüş. Suqnahu kelimesinin zamiri ise ona müzekker olması itibariyle raci olmuştur. Li beledin kelimesindeki lam harfi illet için de tebliğ lamı da olabilir. Zira ta'lil için olması halinde bulutların ölü toprağı diriltmek için sevki anlaşılır. Sada oraya ulaşıp ulaşmadıkları manası çıkmaz. Hatta bazen bir şey gönderildiği gayenin dışında bir yere ulaşabilir. Ama tebliğ için kabul edilmesi durumunda oraya ulaşmış olduğu anlaşılır. فَاَنْزَلْنَا indiririz ne sebebiyle bihi onun sebebiyle bulutun sebebiyle neyi elma'e suyu فَاَخْرَجْنَا çıkarırız ne sebebiyle bihi onun sebebiyle bulutun sevkiyle hasıl olan suyla neleri çıkarırız? Min kulli semerati her türlü meyveyi. Kezalike işte böylece yani meyveleri çıkardığımız gibi nuhricu çıkaracağız neyi? El mevta ölüleri leallekum ola ki siz tezakkarun iyice düşünürsünüz. Bihi zamiri sahab kelimesine raci olması durumunda ba Harfinde iki görüş vardır. Sebebi olmasına göre mana zahirdir. Min manasında olmasına göre takdir feenzelna mines sahabil ma'e şeklinde olur. En yakınında zikredilmiş olan beled kelimesine raci olması durumunda ba'nın zarfiyet için olması kaçınılmaz olur ki takdir enzelna fi zalikel beledil ma'e şeklindedir. İkinci bihi zamirindeki ihtilaf gerideki gibidir. Ancak daha güzel bir görüş ziyade edilmiştir ki o da ma kelimesine aidiyetidir. Kezalike mahsuf bir mef'ulü mutlakın na'tidir. Takdir. Ke ihracina hazihi semerati nuhricul mevta ihracen şeklindedir. Ve huvellezî yursilur riyaha buşram beyne yedey rahmetihi hatta iza akallet sahaben thikalen suqnahu li beledin meyyitin feenzelna bihil ma'e feahracna bihi min kulli semerati kezalike nuhricul mevta leallekum tezekkarun. Ancak odur o zat ki rahmetinin eseri olan yağmurun önünde müjdeciler olarak rüzgarları göndermektedir. Bilahare o rüzgarlar tonlarca suyla yüklü ağır ağır bulutları azımsayarak taşıdığında biz o su bulutunu kuraklıktan ölmüş bir beldeye sevk eder ve oraya suyu indiririz de onun sebebiyle ürünlerin hepsinden çıkarırız. İşte sana ölü toprağı dirilttiğimiz gibi ölüleri de böylece kabirlerinden çıkaracağız. Ta ki siz iyice düşünesiniz de dirilmeye gerçekten iman edesiniz diye bu ayetleri size açıklıyoruz.